1930 yılında Düzceliler tarafından Türk Teyyare Cemiyeti'ne hediye edilen ve maliyeti yaklaşık 10 bin lira olan uçağın fotoğrafı günümüzde birçok sosyal medya hesabından paylaşılıyor. Peki bu uçak kim ya da kimler tarafından hükümete hediye edildi? Birinci Dünya Savaşı sonrası gelecekte savaşların göklerde olacağını ve hakimiyetin göklerdeki güce bağlı olduğunu vurgulayan Mustafa Kemal Atatürk, dönemin Bolu Milletvekili Cevat Abbas Bey'e Havacılık Cemiyeti kurulması yönünde talimat verdi. 16 Şubat 1925'te Türk Teyyare Cemiyeti kuruldu ve başkanlığına Cevat Abbas getirildi. Dönemin Bolu Milletvekili Cevat Abbas'ın başkanlık ettiği Türk Teyyare Cemiyeti'ne ilk uçak bağışını yapansa Düzceliler oldu. Uçağın alınmasında iş insanlarının yanı sıra okul öğrencileri biriktirdikleri harçlıklarıyla uçağın alınmasına katkı sağladı. Yaklaşık maliyeti 10 bin lira olan Düzce isimli uçak keşif ve haritacılık üzerine hazırlatıldı. Dönemin iş insanları ve okul öğrencilerinin biriktiği harçlıklarla alınan uçak ilk olarak Düzce'ye getirildi. Daha sonra uçağın Türk Teyyare Cemiyeti'ne teslimi için Ankara'dan gelen yetkililerin de katılımıyla Düzce'de devir teslim töreni düzenlendi. Törende Düzce halkına teşekkür eden Türk Teyyare Cemiyeti yetkilileri uçağın alınmasında emeği geçen iş insanlarına teşekkür belgesi takdim etti. Düzce'de fotoğraf sanatçılığının yanı sıra geniş fotoğraf arşiviyle de şehrin tarihine ışık tutan Lütfi Şimşek söz konusu fotoğrafla ilgili yaptığı konuşmada şu ifadelere yer verdi.
Şimdi bu fotoğraf 1932 yılına ait. Yani altında da yazıyor 1930 yılına ait. Pardon. Türk Hava Kuvvetleri kurulduğu zaman Türk Hava Kuvvetleri'ne uçak, yani daha doğrusu hava kuvveti olarak değil de dernek olarak kuruldu. Teyyare Cemiyeti olarak kuruldu. Yeni savaştan çıktığımız için uluslararası uçak kullanma hakkımız yok. Ve bunu da ordu adına değil de sivil bir örgüt olarak Türk Teyyare Cemiyeti'ni kurdular. Buna uçak teminine gittiler. Ve Türkiye Cumhuriyeti'nde bu derneğe ilk uçağı alıp veren Düzcelilerdir. Ve bu uçak keşif ve haritacılık üzerine, eğitim üzerine kullanılan iki kişilik bir uçak. Parasal değeri 10.000 lira ve günün şartlarında Düzce'nin zenginleri, okul öğrencileri, yani aynı Kızılay gibi Türk Hava Kurumu şeyine daha sonra ismi aldı Türk Hava Kurumu. <clears throat> 3 lira 5 lira bu vaziyette para toplayarak 10.000 liraya bu uçağı almış. Burada Düzce'ye geldi. Düzce'den kaldırıldı. Teyyare Cemiyeti'ne hediye edildi.
Bunun önderliğini yapan kişiler var. Bunun arkasında çok güzel gizli kahramanlar da vardır. Şimdi bazen kampanyalar yapılır. Kampanyalara bakarsın ön planda birileri vardır. Mutlaka vardır. Ama bu kampanyayı destekleyen arka planda öyle insanlar vardır ki ismi bilinmez. Bilinmesini de istemezler. Böyle de Düzcelilerimiz vardı. Muhammed Arsal gibi, Fettah Bey gibi, buna benzer bir sürü insanlarımız var. <clears throat> Bunların bu uçağı aldıkları zaman Teyyare Cemiyeti bu uçağı alanlara, destek verenlere bir teşekkür plaketi veriyor. Gümrüğümüze de bunlar verilir. Bunlardan da bir tanesi elimize geçti, bulduk. O zaman çok eskiye dayanan bir şey. Gerçekten gurur verici bir şey. Ne kadar ya çalıştıklarını, neler yaptıklarını. Şimdi bunun farklı farklı uçakları vardır. Düzce'ye gelmiştir. İşte Düzce'de arıza yapmış, inmiştir. Birileri falan anlatırlar ama bunlar tarihten ziyade hikaye gibi. Bu üstte teslimat anı ve alttaki fotoğrafta da teslimatı yapan kişilerin, yani gelen protokolün konuşma yapmak için uçağın içine girip oradan konuşma yapıyorlar. Bu da onun ikinci hali.
Söz konusu uçağın bir muadilinin Düzce'ye getirilip sergilenmesi hususunda geçmişte yapılan girişimlere de değinen Şimşek son olarak şunları söyledi.
Hatta biz 2000 yıllarında girişimde bulunduk. Biz 96'da da girişimde bulduk. Türk Hava Kurumu'ndan böyle bir model uçak Düzce'ye alıp yerleştirebilir miyiz diye bayağı bir gelişmeler sağladık. Bize bir aynı model bir uçak vereceklerini söylediler. Ama daha sonraki yıllarda bunu kimse takip edemedi, etmediler daha doğrusu. Öyle kaynadı gitti. Hatta Turizm Müdürlüğü koşuşturdu, moşuşturdu. Sonradan bir uçak buldular. Getirdi Akçakoca'ya dalış amaçlı indirdiler. Bu uçağımızı alıp Türk Hava Kurumu'na hediye kişilere verilen teşekkür belgesi. Bunu 24 kişiye vermişler Düzce'de. Hani belli bir meblağın üzerinde verenlere sanırım vermişler. Bu da <clears throat> bir model Düzce uçağını yapmışlar. Bunu koymuşlar bir kenara. Bundan içine giriyorlar, oturuyorlar gençler. Hatıra fotoğrafı çektiriyorlar. Bu da yine, bu da Altta isimleri var. Belediye başkanı, dernek başkanı, şube reisi, yüzbaşı, ortada bulunan Güngör Uras'ın dedesi Ali Rıza Kardüz Bey bu uçağın alışında ve Düzce'de birçok şeyin yapımında emeğe geçen kişidir. Yani Düzce'nin ana kuruluşunda bir kahramandır benim nezdimde. Çünkü gerçekten çok şeylere önderlik yapmış bir büyüğümüz. Uçağımız 10 bin lira o zamanın parasıyla. Bugün artık bunları nasıl yapabiliyoruz, nasıl edebiliyoruz, nasıl gidiyor bu tür şeyler biraz eskiye nazaran değişik. Yorumları çok olan bir konu.